Dördüncü soru. L, R üzeri 5'ten R üzeri 3'e lineer dönüşümü şu şekilde tanımlanmıştır. X1, x2, x3, x4, x5 girdimiz var. Yani 5 boyutlu girdimiz, 3 boyutlu çıktımız var. R üzeri 5'ten R üzeri 3'e bir lineer dönüşüm tanımlanmış. A şıkkında kernel L, yani çekirdek için bir baz bulunuz diye sorulmuş. Şık şık ilerleyelim. Bu şıkkı yaptıktan sonra diğerlerini konuşmaya başlarız. Kernel yani çekirdek sonucun sıfır çıkmasını sağlayan girdilerin kümesidir. Sonucun sıfır çıkmasını sağlayan girdilerin kümesi. Girdi kümesi. Biz o küme için bir baz bulacağız. Yani o kümenin içinde sonsuz tane eleman olacak tahminen. Biz o sonsuz tane elemanı çıkartan birkaç tane vektör bulacağız. Yani girdi bulacağız. Onların bütün lineer birleşimleri o kümenin içindeki her şeyi çıkartıyor olacak. O teorik konuşmasıydı. Şimdi yapılışına gelelim. Bize bir kernel sorulduğunda bu sonucun sıfır çıkmasını sağlayan girdinin peşindeyiz. Yani bunu, bunu, bunu sıfır yapan. Sonucun sıfır çıkmasını sağlayan 5 boyutlu hangi girdiler mevcut ona bakacağız. Tek tek bu üçünü alıp sıfıra eşitliyoruz ve oradan çıkan lineer denklem sistemini çözeceğiz. 3x3 eksi 2x5 eşittir 0. X2 artı 2x3 eksi x4 artı x5 eşittir 0. X4 eksi x5 eşittir 0. Bunu şimdi genişletilmiş katsayılar matrisine çevirelim. 1, x2 yok 0, x3 3, x4 yok 0, x5 eksi 2, karşıya 0 koyalım. X1 yok 0, x2 1, x3 2, x4 eksi 1, x5 1, 0, 0, 0, 1 eksi 1. Şimdi burada zaten bu çözülmüş halinde. Pivotlar falan çok somut bir şekilde gözüküyor. İlk pivotumuz burada. 1 ve 6, 0. İnanılmaz derecede öğrenci dostu verilmiş bir lineer dönüşüm görüyoruz. Buraya geldiğimizde ikinci pivot burada, alt tarafı 0. Çaprazında pivot yok ama yan tarafa geçiyoruz. Üçüncü pivot da burada. Başka da pivotumuz yok. Pivotların hangi sütunlarda olduğu çok net belli. Bu x1 girdisini temsil ediyor. Bu x2'yi, bu x3, bu x4, bu x5. Pivot olanlar bizim temel değişkenlerimiz. X1, x2, x4 temel değişken.
Pivot olmayan x3 ve x5 serbest değişken. Serbest değişken. Serbest değişkenlere birer harf atayıp temel değişkenleri o harfler türünden bulacağız. X3'e gidelim, A diyelim. A eleman R. X5'e gidelim, B diyelim. Ona da B eleman R. En alttan ilk denklemi çıkartarak başlayalım. X4 eksi x5 eşittir 0. X5'e B dediysek x4'te B geldi. Devam edelim. İkinci denklem burada. X2 artı 2x3 eksi x4 artı x5 eşittir 0. X4'ün B olduğunu biliyoruz. X5'in B olduğunu biliyoruz. X3'ün A olduğunu biliyoruz. Bunlar birbirini götürdü zaten. X2 buradan eksi 2A geldi. En üstteki denklemimize gidelim. X1 artı 3x3 eksi 2x5. X3'ümüz A eşittir 0 var bunun karşısında. X5'imiz B. Buradan x1 eksi 3A artı 2B geldi. Şunu bir daha bir kontrol edelim. X1 3x3 eksi 2x5, buna B buna A dedik. Eksi 3A artı 2B. Tamam. Şimdi kernel L'nin öncelikle genel kümesini yazalım. Bütün çözümleri içeren. X1'imiz ne bizim? Eksi 3A. Eksi 3A artı 2B. X2'miz eksi 2A. X3'ümüz A. X4'ümüz B. X5'imiz B. A, B elemanı R. Bizim kernel'ın bütün sonuçlarını üreten kümedir. Şimdi biz kernel için bir baz bulacağız. Burayı A ve B parantezlerine aldığımızda, A'ları B'lileri ayırıp iki paranteze aldığımızda eksi 3 var, eksi 2 var, 1 var. Bunlarda A yok, 0, 0, artı B. A'lar ve B'liler şeklinde toplama durumunda ayırıyoruz bunu. Bunda B2 var, bunda yok, bunda yok. 1, 1 sonra. İşte buradaki bu vektörle bu vektörün bütün lineer birleşimleri bizim kernel'ın içindeki bütün vektörleri üretiyor. O zaman bizim kernel L için bazımız baz kernel L diyelim.
Bu iki vektörden oluşmaktadır. Eksi 3, eksi 2, 1, 0, 0, 2, 0, 0, 1, 1. Kernel için bir baz bulunuz. Bu şıkkı böylece bitirmiş olduk. Geliyoruz şimdi B şıkkına. Oldukça kapsamlı bir lineer dönüşüm sorusu. B şıkkında bakalım ne demiş? Range L görüntü kümesi için bir baz bulunuz. Bunun çıktılarının oluşturduğu küme için bir baz bulacağız. Bunun için bu lineer dönüşümün matrisine ihtiyacımız var. Aslında şuradaki lineer dönüşümün matrisi de tekrardan yazalım. Yani şu formatta yazalım. Lx eşittir A çarpı X şeklinde bu lineer dönüşümü bir yazalım. Oradaki A matrisinin satırca indirgenmiş eşelon, satırca indirgenmiş değil, direkt eşelon forma getirdiğimizde pivot bulunan ilk haldeki sütunlar bizim görüntü kümesini verecek. Lx'i bir yazalım şöyle. A kümesi 1, 0, şuradaki olayımız 1, 0, 3, 0, eksi 2. Bunun yanında da x var işte. X1, x2, x3, x4, x5. 0, 1, 2, eksi 1, 1, 0, 0, 0, 1, eksi 1. Bu bizim lineer dönüşümün matrisidir. Bu lineer dönüşümün matrisi üzerinden A şıkkına da başlayabilirdik aslında. Ben sonuçları 0 çıkartan girdiler üzerinden ilerledim. Bunun şimdi pivotlarını belirlememiz gerekiyor. Bu zaten kendisi eşelon formda. Pivotlarına bakar bakmaz görüyoruz. Eşelon formda zaten. İlk pivot burada, ikinci pivot burada, üçüncü pivot burada. Kolaylık olsun diye soru bize eşelon formda verilmiş. Bu eşelon formda olmasaydı pivotları görebileceğimiz hale biz getirecektik. Satırca, elementer satır işlemleriyle. Şimdi burada pivot bulunan sütunlar bize direkt range L'yi yani görüntü kümesini verir. Range L bu pivot bulunan sütunların ilk haldeki sütunlarını alacağız. Görüntü kümesini. Bunu unutmayalım. Bu zaten kendileri ilk hal bunların.
Normalde bu eşelon formda olmasaydı biz bir ton işlem yapıp onu eşelon forma getirecektik. Pivotları belirleyecektik hangi sütunlarda olduğunu. Sonra en baştaki hangi sütunlarda pivot varsa onları yazacaktık görüntü kümesi olarak. 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, eksi 1, 1. Bizim görüntü kümesi bu vektörlerden oluşmaktadır. 3 tane vektör çıktı bizim görüntü kümesinde. Bunun anlamı da şu oluyor. Bizim R küp içindeki bütün vektörleri üretebildiğimizi gösteriyor. Yani bunun range L'si 3 tane 3 boyutlu vektörden oluşuyorsa bunun görüntü kümesi R küpteki bütün vektörleri üretebiliyor anlamına gelir. Yani görüntü kümesi budur. Ama biz görüntü kümesi için bir baz buluyoruz. Bu baz. Şuna R küpe eşittir gibi kısımlarına gerek yok şu an için. Geliyoruz C şıkkına. Nullity L sıfırlık derecesi. Nullity çekirdek yani kernel'ın bazındaki eleman sayısıdır. Nullity L kernel'da kaç eleman bulduk? Biz 2. 2'ye eşittir. Rank pivot sayımızdır bizim. Rank L bu lineer dönüşümün matrisini eşelon forma getirdiğimizdeki kendisi eşelon formdaydı. Pivot sayısı bize rank'ı verir. Rank'ımız da 3. Rank'la nullity'nin toplamı bu lineer dönüşümün matrisinin sütun sayısını vermelidir ki veriyor. Ona da rank nullity teorem diyoruz. L birebir ve örten midir? Cevabınızı gerekçelendiriniz. Şimdi birebir ve örtenliğe gelelim. D şıkkında bizim lineer dönüşüm R üzeri 5'ten R üzeri 3'e. Önce birebirlik kısmına gelelim. Birebir mi? Birebirliği iki yolla karşı tarafa cevap verebilirsiniz. Birinci yol direkt kernel üzerinden konuşursunuz. Birebirlerde kernel L sadece sıfırdan oluşmalıdır. Yani 0, 0, 0, 0, 0. 5 boyutlu 0 vektöründen oluşmalıydı. Ama bizimkinde sıfır dışı şeyler var. Bizim çekirdeğimiz sadece sıfır vektöründen oluşsaydı o zaman birebir olurdu. Olmalıdır diyelim.
Biz bu nedenle birebir değil diyoruz. Birebir değil. Kernel L de sıfır vektörü dışında vektörler mevcut. Bu bize neyi gösteriyor? Kernel nedir? Sonucun sıfır çıkmasını sağlayan girdiler. Aynı sonuç olan sıfırı sonsuz tane vektör çıkartabiliyor. Bizim birebirlik bir sonucu bir tane vektörün çıkartması gerekiyor. Halbuki sıfır sonucunu kernel L'nin içinde birden fazla vektörün olması durumunda, yani sıfır dışında, sıfır vektörü dışında bir şey olması onun bütün katlarının da sonuca sıfır çıkartması gerektiğinden dolayı sonsuz sonuca götürür bizi. Sıfırı çıkartan birçok vektörün olduğunu gösterir ve bu nedenle bunun birebir olmadığını gösterir. Burada birebir olmadığını göstermenin ikinci yolu da rank'ın rank L eşit değil girdi boyutuna. Girdimizin boyutu ne? Dim R5. Bizim rank'ın boyutu 3. Rank 3. R5'in boyutu ise 5 boyutlu vektörler, bu 5. Rank 5'e eşit olursa ancak bu birebir olabilir. Bu lineer dönüşümlerde hocaların daha çok istediği kernel üzerinden cevap vermenizdir birebir olup olmadığını. Ama rankla girdi boyutunun boyutu üzerinden de her zaman cevap verebilirsiniz. Matematiksel olarak kesinlikle doğrudur ve puan kırılmaması gerekir. Ama ikisini de siz bilin. İkisini de gerekirse gerekçelendirin. Örten mi? Örten mi de ise bizim rankın boyutuyla çıktı boyutu, çıktının boyutunun aynı olması gerekir. Dim R küp. Yani bizim bu range'in içindeki, bu da şunu gösteriyor. Range'in içindeki vektörleri lineer birleşim yaparak R küpteki her şeyi üretebiliyor muyuz? R küpteki her şeyi üretebiliriz çünkü 3 tane lineer bağımsız vektörümüz var. Bu da rankın boyutuyla çıktının boyutunun aynı olup olmamasıyla ilgilidir. Buradan rank boyutu 3, çıktı boyutu 3. Evet. L örtendir. Birebir değil ama örten. Geldik E şıkkına. V vektörü kernel L'nin bir elemanı mıdır? Bu ikisini lineer birleşim C1, C2 ile çarpıp buna eşitleyip çıkartabiliyor muyuz? Kontrolün birinci yoludur. Daha kurnazca olanı ise kernel'ın elemanı olacak şey bizim lineer dönüşüme konulduğunda sıfır çıkartıyor olması lazım.
L'ye bu V'yi koyduğumuzda 0 yapıyor mu? Eğer ki bunu götürüp bizim lineer dönüşüme koyduğumuzda 0 yapıyorsa herhalde kernel'ın elemanı olacak. Ama burada C1 ile C2 ile çarpıp bu ikisini buna eşitlediğimizde çıkartabiliyorsak, C1, C2 bulabiliyorsak bunu çıkartan kernel'ın elemanıdır. Zor yolu, kolay ve kurnazca yolu bunu götürüp lineer dönüşüme koyup sonucu 0 yapıp yapmadığını kontrol etmek. Çünkü kernel'ın bütün elemanları konulduğunda lineer dönüşümde 0 yapar. Şimdi götürüp koyalım bakalım. Şu lineer dönüşümü yukarıda, şurada yapalım onu direkt. E şıkkını. L'de koyuyoruz bunu. 0, eksi 5, 2, 2, 3. Koyalım bakalım. X1 yerine 0 koyduk. 0. X3 yerine 2 koyduk. 6. X5 yerine 3 koyduk. Eksi 6. İlki 0 geldi. Bakalım. X2 yerine eksi 5. X3 yerine 2. 4 etti orası. X4 yerine 2. Eksi 2. X5 yerine 3. Heyecanlı gidiyoruz. Yine 0 geldi. X4 yerine 2. X5 yerine 3. Burada patladı. 0, 0, eksi 1 çıktı. Eşit değil 0, 0, 0'a. Yani bu V vektörü kernel'ın elemanı değil. Elemanı değil, kernel L'dir. Çok kaliteli bir, güzel bir lineer dönüşüm sorusuydu. Daha yorucu sorulabilirdi bize. Daha yorucu nasıl sorulurdu? Burada elde edilen lineer dönüşümün matrisi direkt eşelon formda olmayıp bir de bizim bunu bu hale getirmek için ara işlemler kullanmamız durumunda soru daha uzun hale gelirdi. Ama ana fikirleri anlamak için çok ideal ve iyi bir soruydu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.